Bu kadar basit olması.
Ee, yeni bir akım var galiba. Genç nesil böyle maymun gibi levhalara tırmanıyor. Çok anlamsız geliyor yani bana. Hani biz de genç nesil olduk. Ha çok yaşlı değiliz, yirmi iki yaşındayız daha ama çok anlamsız hareketler yani bunlar. Buraya çıkıp sallanıyorlar. Bunu tutuyorlar, sosyal medya hesaplarından paylaşıyorlar. Bu tür insanların anne babaların yerinde olmayı hiç istemezdim yani gerçekten. Çok ilginç geliyor bana.
Ankara'nın Kızılay'da başlamış bu akım. Biz de Sivas'ın e, Cumhuriyet Üniversitesi tabelası vardı burada. Onunla şey yapıyorduk normalde. Kaldırmışlar mı artık çıkarmışlar mı onu bilmiyorum da. E, biz de böyle bir akım başlattık kendimiz Sivaslılar olarak. E, güzel Sivas'ımızı böyle temsil ediyoruz. Ya illa ki eleştiri geliyor da biz yani genç olarak pek bunları umursamıyoruz. Evet, sokakta görenler büyük insanlar genelde şey yapıyorlar, e, çevreye zarar veriyoruz diye e, bizi tabir ediyorlar. Ama biz pek bunları şey yapmıyoruz genç olarak da. Ya güzel bir şey, eğlenceli bir şey, eğlenip geçiyoruz.
Sen çekil oradan.
İnini.